Merhaba arkadaşlar, yeni açtığım kanalıma hoş geldiniz. Şu an daha ismine karar vermedim. Benim de artık bir kanalım var. Ben Barbie günlüklerinden Leyla. Bugün yanımda konuk olarak arkadaşım Yağmur var. Yağmurcuğum hoş geldin. Ya Leyla hoş bulduk da sen beni niye çağırdın? Acil acil dedin gel buraya. İşimi gücümü bıraktım geldim. Önümüzde ikişer tane kaşık, birer tane de sopa koymuşsun. Niye geldim hakkında hiçbir fikrim yok. Ya kızım çaktırmasana, kanal açtık diyoruz. Ben de YouTuber olacağım. Benim neyim eksik? Zeynep her gün video çekiyor, ben de çekeceğim. Hem de ilk konuğum da sensin, değerini bil ha. Bak herkese yapmam. Ay ne yani, meşhur mu olacağım ben şimdi? Kamera nerede? Ay makyajım yerinde mi Leyla abi, bak bakayım. Hadi o zaman başlayalım. Ay kayıttaymış zaten, pardon. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz diyorum. Arkadaşım Yağmur'a katıldığı için teşekkür ediyorum. Ve bugünkü konumuzu açıklıyorum. Bugün birlikte Japon atıştırmalıklarını tadacağız. Ay YouTube'da hep görüyordum, millet yapıyordu, özeniyordum, ben de yapacağım. Zeynep zaten bir sürü yemek aldı. Zeynep getirir misin? Zeynep. Ay tamam Leyla, getirdim. Dur al bakalım. Buyurun. Heh, teşekkürler Zeynep, sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün önümde görmüş olduğunuz bu Japon yiyeceklerini deneyeceğiz. Sırayla tatlarına bakacağız. Bakalım nasılmış. Yağmur ve ben bugün bunları deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Yağmur, sence bu ne? Aldık getirdik buraya ama ağzımız burnumuz yanmasın. Bak bak, kırmızı kırmızı bir şey var üstünde. Leyla açıkçası şöyle bir bakıyorum da denemeye tırstım. Bu ne ya, ahtapot cipsi falan mı? Ay yoksa içinde yosun falan mı var? Ne ki bu? Çok acı bir şeye benziyor Leyla. Yemeyelim, kıpkırmızı. Yağmurcuğum adı üstünde. Deniyoruz. Yapacak bir şey yok. Denemek zorundayız. Hadi bir tane alalım. Yağmur bana şans dile, yiyorum bir tane. Ay Allah, su verin, su su su. Ay su verin, su su. Ay yok mu çöp kutusu, yok mu bir şey yok mu? Ay ay şuraya atacağım ay. Öf, ipucu vermek istemiyorum Yağmur, bir de sen dene bakayım. Ay Leyla ne var bunun içinde, çok acı bu. Leyla ne var? Kız dilimin üstü yandı yandı, komple yandı. Bu neymiş ya? Bir şeyler var bunun içinde. Ne var? Çili biberi mi var? Ne var bu ne? Ay. Dur bir içine bakalım ne varmış. İçindekiler 40 kat etkili Meksika biberi, tuz, patates ve yoğunlaştırılmış acı. Yağmur biz ne yedik ya? Ay su lazım, su su, lütfen su getir. Buyur Leyla'cığım. Ay Lütfücüğüm, su verenlerin bol olsun. Allah sana razı olsun. Ağzımız burnumuz yanmıştı. Çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, birincisinde ağzımız burnumuz yandı. Eziyet çektik. Ama bu sefer buna güveniyoruz. Güzel bir şeye benziyor. Bakalım neymiş? Bunun üzerinde marul resmi mi var? Ne var? Marullu cips falan mı? Muzlu bir şey mi? Ne bu ya? Çok kötü olacağını düşünmüyorum. Rengi çok kötü durmuyor. Leyla rengine hiç güvenme. Tırsıyorum ben bundan da tırstım. Çok ekşi bir şey çıkmasın, bak yeşil bu. Bak ben buna güvenmem ha. Bu gidişle Asya'dan gelen hiçbir şeye güvenmeyeceğim. Biliyorsun Çin malı robotları ne hale geliyorlar. Dur bari içeriğini okuyayım da öyle yiyeyim. Ne yazıyor? Marulla muzun eşsiz uyumu. Biraz ekşi biraz tatlı. Sizi çok mutlu edecek. Vallahi hiç güvenilir değil şu an marul ve muz. Bakalım. Hiç sanmıyorum. Bir tane alayım bakayım bir. Yum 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 yum. Yağmur. İşte kötü değilmiş bu. Yağmur bayağı güzel bir tatlı bu. Tatlı ekşi bir şey. Ay kesin denemelisin. Çok beğendim ben bunu. Bence sen de beğeneceksin. Ben de bir bakayım. Ay Leyla güzel dediğim bu muydu? Allah aşkına buraya. Öf, Ya saçmalama Leyla. Tadı tuzu belli olmayan saçma bir şey bu. Vallahi kusura bakma, ben bayağı beğendim. Bu paketi ben eve götürürüm ha. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ağızda durdukça tadı değişiyor. Şimdi içinden biraz kola tadı geldi. Böyle ağzımın içerisinde biraz gezdirdim, bayağı değişiyor. Bayağı bayağı kola içiyorum şu an. Ben bunu eve götüreceğim, Lütfü'yle yeriz biz bunu. Aman benden uzak tutun da bu neymiş ya? Bu neymiş? İğrenç bir şey bu. Görmek istemiyorum bir daha. Hadi sıradakine geçelim Leyla. Evet, sıradaki deneyeceğimiz şey bir adet içecek. Üzerinde üzüm görselleri var. Ne kadar kötü olabilir diye düşünüyorum. Yağmurcuğum sence? Gerçekten Leyla ne kadar kötü olabilir ki? Üzerinde üzüm var yani. Tabii üzümün üstüne tuz atmadılarsa ayrı bir şey. Her şey beklenir bu Japonlardan. Ayrıca niye her seferinde ilk ben deniyorum? Bu sefer sen deneyeceksin. Hadi bakalım, madem o kadar eminsin, içine tuz attıklarını düşünüyorsun. Buyur sen dene, görelim nasılmış. Ver ya, denerim, ne olacak? Al bakalım. Leyla bir şey söyleyeyim mi yalnız, bu gayet iyi bir şeymiş ha. Biraz daha içeceğim ben. Oh. Lüp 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 lüp. Oh. Çok güzel kız, sen de alsana. Yağmurcuğum nedense içimden bir ses beni kandırdığını söylüyor. Neyse, samimiyetine güveniyorum. İçeceğim. Ay. Yağmurcuğum bu nasıl damak tadı? Nesini beğendim bunun? Ekşilikten ölecek içim kurudu içim. Ekşi ekşi ekşi. Bu ne Yağmur? Nasıl bir zevkin var? Ay, götürün şunu ya. İstemiyorum. Vallahi Leyla'cığım şaka yaptığımı düşünme. Ben çok beğendim. Hatta bir şişe olsun bir şişe daha içerim. Kusura bakma. Bunu da ben eve götüreceğim. Ay şimdi neler geliyor acaba? Noodle'lar mı gelecek ha? Gel bir onları deneyelim hadi. Arkadaşlar şimdi ise sıra ramende. Ramen deneyeceğiz. Her şeye rağmen bu rameni deneyeceğiz. Yağmur. Yağmur. Leyla yavaş yavaş göçüp gidiyorum bu hayattan Leyla. Leyla bu espriyi de yaptın ya. Leyla ben gidiyorum. Leyla biz seninle kaç senedir arkadaşız? Ya şöyle bir 13-14 sene oldu galiba. Ya burada yemin ediyorum bana arkadaşlığımı sorgulattı. Dedim ki böyle bir espri kalitesi olan bir insan benim arkadaşım olabilir mi? Bu videonun içerisinde bana bunu söylettin yani. Neymiş rağmen ya? Utanıyorum senden. Senden utanıyorum Leyla. Tamam abartma, tamam tamam kayıttayız hadi. Şu çubukları nasıl takacağız bir söylesene. Ha kayıt devam mı ediyor? Arkadaşlar bu çubukları nasıl takacağımızı bilememekle beraber şöyle bir elime geçirdim. Bakalım inşallah başarılı olacağım. Bunun içinde galiba yumurta var, et var. Biraz çorba kıvamında içinde noodle parçaları var bu eriştelerden. Ama bu noodle'ın sulusu, çorba gibi olanı. Bakalım deneyeceğim. Bilmediğim birkaç sebze var. Onlara güvenmiyorum. Başıma geleceklerden sorumlu olan ben değilim. Hepsi bu Yağmur. Hadi deniyorum. Rastgele. Ay bir de yakalayabilsem güzel olacak. Kız kaçma. Kaçma be. Heh dur aldım. Yağmur bir şey diyeceğim de bunun içinde ısırgan otunun ne işi var? Sana soruyorum. Sebzeli böyle makarnamsı, eriştemsi bir şeyin içerisine neden ısırgan otu koyarsın? Ay dilim mi kötü oldu. Ay ay peçete verin peçete. Zeynep peçete ver Zeynep. Zeynep peçete ver, ağzım böyle battı battı ağzıma battı. Zeynep peçete ver.
Ay çok teşekkür ederim Zeynep. Öyle öyle bir hal oldum. Ay hala dilimin ucunda ısırganın tadı var. Böyle batıyor batıyor dilime batıyor dilime. Bak bak. Yayında olmasak ağzımı açıp göstereceğim. Yağmur ya ne yapıyorsun? Ay sana inanamıyorum. Löp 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 yiyor bunları. Kızım ağzın yanacak ağzın. Batacak ağzın onlar. Ay yok be bayağı lezzetli bu. Ay yok be Leyla ne abarttın. Bayağı güzelmiş. Arkadaşlar bana bunu kim önerdi? Bu saçma ısırgan otlu şeyi kim önerdi bana? Dilim damağım birbirine yapıştı, battı etti. Bunu çabuk buradan kaldırın. Ben gideceğim noodle'ı deneyeceğim. Bu ne ya? Atıyorum bunu. Heh, al işte attım. Heh. İyi noodle lafının üstüne gelirmiş. Geldi benim güzel dana etli noodle'ım. Bal tanem nur tanem. Resmen bu noodle'ı mumla arar oldum. Bak Leyla bundan kötü bir şey çıkmayacağına eminim. Sen de eminsin ben de eminim. Gel buna gömülelim. Kafamızı sokalım gel bunun içine öyle yiyelim gel. Ay kız dur öyle deme yayındayız ya. Terbiyesizlik olur biraz. Kibar kibar yiyelim. Şu çubuklar nerede? Çubuklarla yiyelim. Yumul Yağmur yumul görmüyorlar. Yumul yumul. Ay tamam görüyorlarmış dur. Çubuklarımız nerede efendim? Birer parça alalım bakalım. Evet millet. Bu noodle çok lezzetliymiş. Yağmur'la bayağı bir yedik. Ve bizden bu noodle'a tam 10 puan. Şimdi burada elimizdeki son şey bu üzerinde şirin mi şirin sincap deseni olan bir içecek. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Portakallı bir şeylere benziyor ama üzerinde sincap olmasından da tırsmadım değil. Vallahi üstünde Chipmunks Happy Choice Drink diyor. Bir sincapın seçtiği içecek mi bu acaba? Hadi bakalım deneyeceğim. İlk ben deniyorum bu sefer Yağmur. Hadi bakalım deniyorum. <laughs> Yağmur bildiğin Fanta kız bu. Çakmasını yapmışlar Yağmur bildiğin Fanta bu. Dur kız ben de bakacağım ha. <laughs> Leyla vallahi haklısın kız. Bizim Fanta'yı almışlar. Sincap'ın tercihi diye vermişler. Ah şu Japonlar yok mu? Birebir Fanta'nın aynısını yapmışlar. Evet arkadaşlar bugün arkadaşım Yağmur'la birlikte bu önümüzde duran Japon atıştırmalıklarını denedik. Bazıları güzeldi bazıları değildi. Yorumu size bırakıyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıyorsunuz. Bunun gibi başka deneme videosu görmek istiyorsanız bu videonun altına yorum yapıyorsunuz. Bir de bu yeni açtığım kanalıma abone oluyorsunuz. Ben Leyla, bu Yağmur. Hepinizi öpüyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz.